Evet, merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneme sınavımızın kimya sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım isterseniz. Kimyanın alt disiplinleriyle ilgili bir soru. Burada e, hangisine girer diyor. Birinci öğrencinin söylediği kandaki glikoz miktarına göre şeker hastalığı tahlilini yapma. Şeker hastalığı tahlilini yapma. Tahlil diyor arkadaşlar. Bu hangisine girecektir? Biyokimyaya girecektir. Peki teflon, polyester, poliamid bu bahsettiğimiz hangileri? Polimer kimyasıdır değil mi? Polimerik maddelerden bahsediyor. O zaman ikincisi polimer olacak. Karbon temelli anahtar kelimemiz nedir? Karbon. Karbon temelli bileşikleri inceleyen hangi alt disiplinimiz vardı? Organik kimya. Hangisidir? Bakıyorum. Birincisi biyokimyaydı. İkincisi polimer kimyası. Üçüncüsü ise organik kimya. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir oksijen molekülünüz var. Bu oksijen molekülünde oksijenlerin eksi iki haline geçtiği söyleniliyor daha sonra. Peki kimyasal bir değişim gerçekleşmiş midir? Evet, gerçekleşti. Çünkü bakın yükü değişti. O zaman burada bir kimyasal değişim vardır. Her bir oksijen atomunun elektron alması sonucunda çapı artar. Eksi hale geçmesi e, elektron alması değil midir arkadaşlar? Peki bir atom elektron sayısı arttığı zaman çapı artar mıydı, azalır mıydı? Elektron sayısıyla çap doğru orantılıdır. Eğer elektron sayımız artıyorsa çapımız da ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. Her bir oksijen atomunun çekirdek yükü azalır. Çekirdek yükü dediğimiz çekirdekteki yüklü tanecik yani proton. Elektron alıp vermekle protonumuz değişmeyecektir. Bu yüzden üçüncüsü yanlıştır ve cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır diyoruz. Bir sonraki soruya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada Lewis nokta yapısı verilmiş. Bu molekülle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Polar kovalent bağ sayısı. Polar kovalent bağ neydi? Onu hatırlayalım. Farklı metal atomları arasında gerçekleşen kovalent bağ, polar kovalent bağ. Aynı ametal atomları arasında gerçekleşen kovalent bağ ise polar kovalent bağ denir. Polar kovalent bağ sayısını sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane polar kovalent bağımız vardır. Bu yüzden A şıkkı doğrudur. Apolar kovalent bağ sayısı üçtür. Neydi apolar? Aynı metal atomları arasında. Karbon karbon arasında bakın şurada iki tane bağımız var. Burada bir tane bağımız var. Topladık. Üç tane apolar kovalent bağımız vardır. O zaman bu da doğrudur. Bağ oluşumuna katılmayan elektron sayısı ondur. Yani ortaklanmamış elektronlardan bahsediyor. Bakıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı sekiz ve evet on tanedir diyoruz. Bağlayıcı elektron çifti sayısı. Bağlayıcı elektron çifti sayısı demek bağ sayısı demektir arkadaşlar. Bakalım bağ sayımız acaba dokuz tane midir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve kaç tanedir? dokuz tanedir. Bu yüzden doğru mudur? Evet, doğrudur. üç farklı cins atom içerir diyor. Bakalım kim var burada? Karbon var. Kim var? Hidrojen. Kim var? Oksijen. Ama bir de florumuz var. Yani üç farklı cins değil, dört farklı cins elementten oluşur. Bu yüzden yanlış olan E şıkkıdır diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu soruda denge buhar basıncı verilmiş ve bu denge buhar basıncına bağlı olarak sizden kaynama noktası sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bizim bununla ilgili bir tane bir orantımız var. Bu orantı nedir? Kaynama noktasıyla moleküler arası çekim kuvveti doğru orantılıdır. Bunlarla uçuculuk ve buhar basıncı ters orantılıdır. Şimdi buhar basıncı kıyaslamasını yapacak olursak burada buhar basıncında hangisi en büyüktür? X'tir. Pardon, özür dilerim. Önce Z, sonra X, ardından kim geliyor? Y geliyor. Buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıysa bunun tam tersi olacak. Yani kaynama noktamız Y X'ten büyük, o da Z'den büyük olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Bir sonraki soruya bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir ayırma yöntemiyle ilgili bir soru verilmiş. Karışımların bazıları için ayırma yöntemleri ve bileşiklerin fiziksel halleri ve ayırma yöntemleri verilmiştir. Ne diyor? Haller için doğru olabilir diyor. Arkadaşlar, diyaliz yöntemi nedir? Diyaliz yöntemi aslında bir bakıma bir süzmedir. Yarı geçirgen bir zar yardımıyla e, süzülmesi. Diyalizi nerede kullanıyoruz? Kanın süzülmesinde, yani koloidlerde kullanıyoruz. Peki sıvı gazda kullanılabilir mi diyaliz? Hayır, kullanılamaz diyoruz. Ayırma hunisi nedir? Yoğunluğu birbirinden farklı olan ve birbirine karışmamış olan iki sıvıyı birbirinden ayırmada kullanılır. Sıvı sıvı olur mu? Evet, sıvı sıvıdır. Şimdi geldik süzmeye. Arkadaşlar, şimdi süzmede diyeceksiniz ki hocam sadece katı sıvı da uygulanmaz mı? Katı sıvılara, süspansiyonlara uygulanır. Ama düşünün ki dışarıda çok felaket bir toz var ya da e, havada e, bazı e, partiküller var. Daha doğrusu katı maddeler var. E, bunu ne yaparsınız? Bir maske yardımıyla filtreleyebilirsiniz. Yani aslında filtreleme de bir ne yöntemidir? Bir süzme yöntemidir. Bu yüzden ben katı gaza da doğrudur diyebilir miyim? Evet, katı gaza da doğrudur diyorum. Bu yüzden cevabınız B şıkkı olacaktır diyoruz.
Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, mide yanması olarak bilinen hastalık mide asidinin, yani hidroklorik asidin midede fazlaca birikmesi olayı olarak tanımlanabilir diyor. Hangileri tüketilirse mide rahatlamış olur. Eğer bir asit fazlalığı varsa bunu nötrleyebilmek için ortama ne eklememiz gerekir? Baz eklememiz gerekiyor. Yani soru şunu söylüyor bize. Hangisi bir bazdır demek istiyor. Arkadaşlar sodyum bikarbonat, karbonatlı bileşikler baz özelliği gösterirler. Daha doğrusu karbonatlı tuzlar diyelim. O zaman birincisi nedir arkadaşlar? Bazdır. Kola asittir. Asidik özelliği vardır. Bu yüzden kolayı kullanamam. Magnezyum hidroksit. Bakın magnezya sütü diyor. Magnezyum hidroksit bir bazdır. O zaman ben bu bazı kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirim. Yani cevabımız bir ve üç D şıkkı olacaktır. Evet, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ne diyor bana? Hangisi bir polimer değildir diyor. Bakın önünde zaten poli olanların polimer olduğunu biliyoruz. Peki bakalım. Polyester bir polimer midir? Evet. P V C bir polimer midir? Evet. Polietilen bir polimer midir? Evet. Teflon dediğiniz diğer adı politetrafloroetilendir. Bu da bir polimer ama glikoz bir polimer değildir diyeceğiz arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, denememizdeki kimya sorularının sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki deneme sınavında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.